Maşallah.
Yavrumuz vardı, ele alışkın olmayan alıştı. Ben de o yavruya bakayım.
Evet YouTube ailem, bugün uzun ince bir yoldayım. Türkiye'yi diğer diğer geziyorum ayağına. Geldim Adana'ya. Kimin yanına? Cumali Özhayta. O bir YouTuber. Arkadaşlar ani kararla bütün tavukları bitirip harika kuşlara başladı. Harika kuş dediğim rengarenk Amazon ormanlarına gelmiş gibiyim. Hava 42 derece, benim beyin 50 derece ama kuşlar için harika bir yer yapmış. Hep bir...
Sıcaklığın 100 derece ama.
Öyle mi?
Sıcaklığın 100 derece.
Ha, benim sıcaklığım.
Evet.
Duydunuz arkadaşlar, çok sıcağım. Hemen arkadaşlar bakalım kümeste neler var. Evet kardeşim.
Gel hocam gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür harikayım. Seni sormalı.
Teşekkürler, ben de iyiyim. Arkadaşlar bekletmeden şöyle size papağanlarımızı gösterelim.
Sen niye böyle bir karar aldın?
Hocam şöyle şikayetler oldu. Kuşları biliyorsun işte, kavga, dövüş, kuşum kaçıyor vermiyorlar.
Evet.
Ben iki gibi. Başkasının kuşu bana geliyor. Başkası benim diyor, ona veriyorum, onun değilmiş. Bin bir türlü yalan var. Ben de sıkıldım. Biraz uzak durmak en mantıklısı diye düşündüm. Cennet...
Burası var ya, özür diliyorum arkadaşlar, daha önceden geldiğimde buralar harika tavuk kafesiydi.
Heh. Evet.
Sonra bir ara virane oldu. Sonra geldim, şu an tadilat 10 numara gidiyor.
Evet, yan tarafımda da az önce gördün.
Kendi o
Yuvalıklar falan yapıyorum.
evet.
Her şeyi kendim yapıyorum.
Evet. Şimdi gider bakarız oraya da.
Dışarıya... Tamam.
Hadi hep birlikte şu kuşlara doğru bakalım.
Tamam. Şöyle
Aa, dur bir saniye. Burası ne böyle? Alcatraz hapishanesi gibi.
şimdi evet, bir hırsızdan korunmak için bir dış tel yaptım. Bir de kuşlar kaçmasın diye ince bir tel yaparak.
Çok masraflı mı?
Vallahi şu an çok masraflı. O zaman değildi ama şu anda her şey pahalandı biliyorsun.
Aynen öyle. Yavaş hemen kaçar kaçar hemen.
Şöyle içeri. Evet.
Arkadaşlar burası şöyle göstereyim. Ana. Çok sorum olacak çünkü arkadaşlar cennet cennet.
Evet.
Bunların cinsi ne?
Bunlar cennet papağan. İçlerinde normal klasik papağan da var.
Ha.
Yüksek mutasyon da var. Orta mutasyon da var. Her çeşit cennet papağanı salma kafeste besliyorum. Aklına gelebilecek bütün soruları bana sorabilirsin. Seve seve sana yardımcı olmaya çalışırım.
Öncelikle niye papağan?
Evet. Şimdi niye papağan? Şöyle, benim daha öncesinde bizim bir Amerikalı dostumuz vardı. O bir papağan getirmiş.
Evet.
Biz çocuktuk. Amcamın kiracısıydı.
Onu bize verdi. İsmi Alex'ti.
Evet.
Yaklaşık 5 sene baktık. Öldü, karalar bağladım. Yani aylarca yemek yemedim. Tabi bu dediğim ben belki 10 yaşında 12 yaşındayken ara ara böyle besledim yine.
Evet.
Askerden geldikten sonra biraz tavukçuluğa başladık. Tavukçuluğa bayağı gittikten sonra bir talihsizliğe uğradık.
Evet.
YouTube'a başladık. YouTube'da güvercin, tavuk birleştirdik, tavşan birleştirdik. Derken işte komşularla biraz kavga, dövüş olunca en sonunda bir de şikayet oldu.
Sıkıntı yok.
Çok şikayet ettiler. Şikayet olunca 2-3 ay ara verdim. Yapamadım, dedim çocukluk aşkıma dönmek istiyorum. Ne yapabilirim diye. Alexander alacaktım. Jakob'ları falan alacaktım.
Evet.
Onlar da çok pahalıydı. Dedi ki Cumali sen cennet papağanıyla başla. Belirli bir seviyeye gel. Bilgi birikim sahibi ol. Ondan sonra basamakları adım birer birer çıkarız diye düşünüp cennet papağanları aldım.
Bu içerideki dizaynı kendin bilerek mi yaptın yoksa internetten araştırarak mı?
Bunların hepsi bana ait. Bir de ben biliyorsun bana her zaman diyorsun sen çok pintisin diyorsun ama pinti değiliz. Ben elimden geldiğince ikinci el malzemelerden bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Mesela bunlar hep paletleri biliyorsun. Bakın belli zaten. Paletleri daha önce görenler.
Ha.
Paletleri söktüm. Kendim böyle şeyler, konargalar yaptım. Yem tavaları yaptım. Bunlar da işte buraya şu anda çeşit çeşit yemleri buraya koyuyorum.
Aa.
Buraya ıslak yemleri koyuyorum. Şurada yan tarafta dut ağacım var biliyorsun. Onlardan kestim. Şöyle konargalar yaptım yine. Daha bura bitmedi. Çok güzel olacak. Şöyle bir şey var. Bu ne?
Hortum.
Ama ne hortumu?
Tüp hortumu. Mutfak tüpü.
Şurada bir tüp var, gördün mü bak.
Evet.
Anne dedim senin tüpün dedim çok uzun. Gittim onu kestim annemin tüpünü. Tekrardan böyle bir şey yaptım.
Ha. Vallahi maşallah harika göz.
Bir de ne yapıyorlar biliyor musun hocam? Belirli bir eğer genç hayvanlar oynamak için buraya biniyor. Böyle kayıyorlar kayıyorlar. Burada durup tekrardan geliyorlar. Böyle durup kayıp tekrardan geliyorlar. Güzel oldu yani.
Bir şey merak ediyorum. Bunun bir özelliği var mı? Yani Come in, we are open böyle bir özel bir isim mi?
Şimdi ben biliyorsun İncirlik Hava Üssü'nde çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Amerikalı dostlarımız, sağda solda komşularımız var. İşte bazen onlardan böyle mesela Amerika'ya gidiyor. Bazı eşyaları bize hediye ediyorlar. Anı olarak kalsın diye veriyorlar.
Evet.
Biz de evin bir köşesinde duruyordu. Bunu aldım oraya astım.
Maşallah. Bir de şu şeyi soracağım. Bu yemlik olayını yaparken özel bir sebebi mi var böyle parça parça yapmanın?
Evet.
Yoksa değişik bir şekilde kendi tasarımı olarak mı yaptın? Bak burada burası ayrı, burası ayrı, orası ayrı.
Şimdi hocam şöyle söyleyeyim.
Hepsini niye ortaya atmadın?
Şimdi şöyle, eğer kuşlar anaç değilse, genç hayvansa, genç hayvanların seçtiği yemler vardır.
Evet.
Normalde ben karışık veriyorum. Karışık tavamızda birazdan orada oraya da geleceğiz. Karışık mesela ben tespit ediyorum. Aspur var bunun içinde mesela karışık yemin içinde.
Evet.
Daldarı var. Bunu küçük kuşlarımız, yavru kuşlarımız çok seviyor.
Onu da ayırt etmesi açısından buraya ben mesela asfur koyuyorum. Şu anda karıştılar. Anaçlarım büyüdü, yavrularım büyüdü. Anaç haline geldiği için şu anda ayrı ayrı koymadım. Ama siz sezon başında gelseydiniz burada asfur olurdu. Ne bileyim burada dal darı olurdu. Orada başka bir
He.
yemimiz olurdu. Buraya da ıslak yemleri koyuyorum.
Islak yem derken?
Ya mama koyuyorum, meyve koyuyorum, sebze koyuyorum. O normalde bakın şurada şeyi vardı. Yeğenlerim kırdı.
Evet.
Bunu şuraya asıyorum böyle. Bak, bakın hocam şöyle asıyorum.
Evet.
Bak menteşesi duruyor.
Evet.
Menteşesi duruyor. Bu normalde içine pislemesinler diye bu böyle duruyor. Kullanacağım zaman lap açıyorum.
Evet.
Buraya meyveleri koyuyorum. Kuşlarımız burada bunları yiyor.
Vallahi helal olsun.
Yani elimden geldiğince her şeyi sistemli yapmaya çalışıyorum. Yaza denk geldik biliyorsun, 40 derecenin üstünde hava var.
Evet.
Sezonu kapattık. Yoksa burada yuvalıklar vardı. Belki görmüşsündür.
Evet.
YouTube'da da benim kendi kanalımda görmüşsündür.
Videolarından takip ediyorum.
Burada yavrular, yuvalar vardı. Buralar rengarenkti, güzeldi.
Toplam kaç adet kuşumuz var?
110 tane anacım var. 50 tane de yavrum var.
Kendi ürettiğin var mı içinde?
50 tane. 50 tane kendim ürettim.
Maşallah. O zaman burada bir sermaye yatıyor.
Yani sermaye var, evet. Ciddi bir sermaye var.
Evet. Ortalama ne kadara gidiyor bunlar? Mesela almak isteyen, sahiplenmek isteyen, sana yorumlarda yazmak isteyenler olacak.
Hocam eyvallah, teşekkür ederim. Şu anda satışım yok.
Yok.
Lakin arayan her dostumuza yardımcı olurum.
Evet.
Bilgi konusunda yardımcı olurum.
Evet.
Mesela burada şöyle söyleyeyim. 1000 TL'nin altında kuş yok maalesef.
Kuş yok. Anladım.
Durum bu yani.
1000 TL alt limit, üst limit ne?
Şimdi içlerinde mesela bizzat ben kendim aldım. Kendi üretimim değil. 5000 TL'ye aldım. İnanır mısın, 2 gün önce birisini kafasını yediler. Kafatası koptu yani.
Öldü.
Tabii yabancı oldu mu hemen öldürürler yani. Böyle de bir şeyler.
Evet.
Cani mi diyeyim artık, ne diyeyim, ona sen karar ver.
Evet.
Ama sosyal bir hayvanlar. Sana alıştılar mı gerçekten mükemmel, güzel sesleri var, güzel renkleri var diyebiliriz.
Bir şey dikkatimi çekiyor da.
Evet.
Şu ısıtıcı mı?
Evet.
Ne işe yarıyor?
Hocam şimdi onun ben size mazisini anlatayım. Buraya ben 10 taneyle başladım. 10 tane cennet papağanıyla başladım. Kışa denk geldi ve bir de yavruydu. Şimdi yavru bir kuşu annesinden kümesinden kopardığımız zaman stresli olur. Bir de Bursa'dan aldım.
Hmm.
Orada soğuk memleket. Burada bir de adam evin içinde beslemiş. Ben dedim ki bunu biraz ev sıcaklığına aratmasın diye böyle bir ısıtıcı yaptım.
Evet.
Kuşlar gelip buraya tünüyorlardı. Buna yapışıyorlardı. Kışın üşümediler. Ama ilerleyen zamanlarda bunun 3 metreliğini alacağım. 3 metreliğini alıp buraya sereceğim. Buraya serdiğimde Tuşa basacağım. Yavrular kışın üşümeyecekler. Anlatabildim mi?
12 volt mu?
Bu 24 volt.
24 volt.
240 volt, 220 volt ayarlanabilir. Şurada bakın termostatı var. Şimdi içeriğini açıkçası bilmiyorum.
Evet.
Biraz elektrikte bilgi sahibi değilim. Hazır alıyorsun. Şimdi buraya bunu serdiğimizde, o filmi serdiğimizde alttan yavruların delik açacağız. Deliği açıp oturtacağız. Buradan tuşa bastığım anda veya dışarıya bir buton koyarım. Oradan ne olacak? Hayvanlar üşümesin diye ısınacak. Yavruları öldürmemiş olacağız.
Arada bir şey soracağım.
Evet.
Deminden beri dikkatimi çekiyor ama sormaya utanıyorum.
Evet.
Bu birkaç tane kova var.
Evet.
Şöyle kovanın da üst tarafına bakarsak böyle Beautiful Food yazıyor.
Evet.
Best, best, best. En iyi, en iyi. Bunlar ne?
Şimdi hocam bunlar şöyle söyleyeyim. İlk başta durumu izah edelim, ondan sonra mamalara geçelim.
Evet.
Şimdi bizim bu kuşlarımız normalde doğada yaşıyorlar. Doğada istediği yeme, istediği vitamini, istediği minerali istediği zaman alıyor. Ama biz bunları kafese tıktığımız zaman sadece bizim kendilerine vermiş olduğumuz vitamin ve mineralleri alıyorlar. Yani dolayısıyla doğada ne kadar vitamin mineral aldığını bilmiyoruz.
Evet.
Bunu da bir şekilde dışarıdan takviye etmemiz lazım. Sağ olsun Serkan Güzel abimiz var. Buradan kendisine selam olsun. Kendisiyle tanıştık. Biliyorsun benim de bir kanalım var. Kanalımın sponsoru var. Beautiful Food. Gittim kendisiyle konuştum. Böyle böyle bir durum var. Benim kanalım var. Anlaşma yaptık. Ama bir şartla dedim. Ben hayvanlara bu mamayı vereceğim. Verim alırsam sponsoru imzalayacağız dedim. Mamayı aldık. Kesinlikle ve kesinlikle yumurtaların boş çıkıyordu. Şu kızıştırma mamamız var. Beautiful Food. Şöyle göstereyim. Bu kızıştırma maması.
Kızım. Bu mama mı?
Evet.
Bildiğin ot gibi duruyor. Yumuşak.
Yok, bu mama.
Allah Allah.
Bu mama.
İşe yarıyor ha?
Kızıştırma maması bu. Evet. Biz bu mamayı kuşlarımıza veriyoruz.
Allah Allah.
Daha sonra kızgınlığa geliyor. Veya ne eksikse mesela Beautiful Food Best'imiz var. Bunda yaklaşık tam bilmiyorum ama 20-30 çeşit. Bakın şurada içeriği yazıyor.
Evet.
Gördüğün gibi. Buradaki içerikler bu mamanın içinde mevcut. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Doğadan alamadığı vitamini, minerali mamamızdan sağlıyoruz. Çok da memnunuz. Bütün dostlarıma gerçekten tavsiye ediyorum. Neden diyeceksiniz? Bunun yurt dışında getirirseniz %100 daha pahalı.
Evet.
Fiyat performans açısından iyi, hem de yerli ve milli. Yani elin gavuruna vereceğimize estağfurullah gavur dedim ama hepsi bir insan.
Çok iyi. <laughs> Anlaşıldı. Evet.
Yani yabancı yiyeceğine biz yiyelim diyelim yani.
Evet. Peki şunlar vitaminlerimiz mi?
Evet, burada da yine ne var? Bu enerji veriyor kuşlarımıza. Yazın olmazsa olmazı. Burada yine vitaminimiz var. Bir de dışarıda probiyotiğimiz var. Biz böyle haftada 2-3 defa kuşlarımıza bunları veriyoruz.
Maşallah. Maşallah. Yalnız şu yan taraftan aşırı gürültü geliyor. Bir bakalım burada.
Tamam, şöyle geçin.
Şöyle ürkütmeden bir saniye ben yakından da çekeyim.
Tamam.
Bir yavrumuz vardı, ele alıştım, onu da ben o yavruya bakayım.
Biraz fazla değil mi bunlar? Ekmek elden, su gölden.
Bu çok güzel bir sistem. Her yerde bunu göremezsiniz. Yine bunu ben kendim yaptım. İlk başta masayı anlatayım, yemi de anlatayım. Hatta ilk başta yemi anlatayım, masaya geçelim.
Tamam.
Olur mu?
Tamam, hemen.
Şimdi hocam az önce size bir laf dedim.
Çok fazla değil mi?
Yok, çok fazla değil, hatta az bile. Ben karışık yem kullanıyorum. Bunun içinde daldarı var, aspur var, aktarı var.
Süpürge tohumu gibi vallahi.
Evet, aynen ona da benzetirler dostlarımız. Gördüğünüz gibi aspur bile mevcut. Biz karışık yem veriyoruz. Her dostumuza da öneriyoruz karışık yemi. Çünkü dediğim gibi bu hayvanlardan en yüksek verimi almak istiyorsak en kaliteli, en karışık yemi vermemiz lazım. Buraya kadar tamam herhalde söylemiş oldum.
Evet.
Cevabını söylemiş oldum. Şimdi bu bir masa. Daha ben bunu bitirmedim. Bakın altta bir helezonu var. Gördünüz değil mi? Şimdi öyle sen tut bakın.
Evet.
Şu anda yem. Gördünüz yem kabukları görünüyor mu orada?
Aşağı dökülüyor. Evet.
Aşağı dökülüyor.
Evet.
Normalde bunun buraya bir tane daha kova koy.
Bir daha yapsana. Şu yem kabuğunun dökülmesini.
Şimdi bu yem kabuğu değil, yemin kendisi de.
Evet.
Şimdi yem kabuğunu kuşlar yiyor mesela. Buradan böyle helezondan bak, helezonu da gösterebilirsin.
Evet. Aşağıya buraya çarpıyor.
Evet bakın.
Çarpıp aşağıya yemin.
Aşağı düşüyor. Bunun da altına bir tane boş kova koyduğumuz zaman yemi tekrardan eliyoruz. Yani araya gitmesini minimalize ediyoruz yani. Bu masanın kuruluş amacı odur.
Evet.
Yine bunu da kendim yaptım.
Yerli ve milli.
Evet, aynen.
Marangozluk var mı sende?
Ben de inşaat işi, marangozluk işi, kaynak işi hepsi var. Burada görmüş olduğun her şeyi bizzat ben yaptım. Kilit taşından tavandaki plastik lambiri diyelim, evet.
Maşallah. Evet. Lambiri.
Plastik lambiri.
Isı yok değil mi?
Evet.
Yani ısı yalıtımı var fazlasıyla.
Isı yalıtımı sence dışarıya göre farklı değil mi?
Evet.
Çok çok farklı.
Bayağı farklı. Çünkü çinko sıcağı yok.
Evet, çünkü hatta elleyebilirsin. Şöyle ellediğin zaman değil mi? Yok yani.
Evet. Yok. Hiç yok.
Evet.
Hiç yok. Bak.
Durum bu hocam. Sezon sonundayız. Kuşlarımız gayet sağlıklı. Bak mesela yoruldu. Yoruldu. Bu bir yavru.
Yoruldu derken?
Şimdi bir sağa bir sola kaçıyorlar ya.
Hani yorulabiliyor mu öyle?
Ya bunlar ufaklar da.
Senin ürettiğin yavrulardan mı?
Evet, bu benim kendi üretmiş olduğum yavru. Çok güzel şeftali kafa dilut
Efendim efendim bir daha söyle.
Şimdi bu şeftali kafa diyorlar. Hani kırmızı da değil, sarı da değil.
Evet. Turuncu.
Turuncuya yaklaşmış. Green dilute şeftali diyorlar.
Evet.
Yani dilute demek yeşili seyreltilmiş yani. Kimi dostlarımız buna pastel diyor.
Evet.
Pastel değil. Pastel biraz daha yağlı boya gibi duruyor durumu.
Anladım. Tutuşun niye öyle?
Şimdi tutuşu bunu bırakırsam elimi kanatır.
Aa.
Tabii kanatır.
O kadar ki
Hatta bir sizler için şöyle bir tutayım. Ama hemen bırakırım.
elimi kanat. Evet, tamam.
Tutarsa bırakırım.
<laughs>
Bakın gördünüz mü?
Kanatıyor mu o kadar ki şey mi yani? Oo tamam. Bak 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 bak.
Oo. Bak bak ize bak. Elimi sert tarafını yap, üste yapsam kanatır.
Evet. Boş ver, şey yapma.
Şöyle bırakayım yavrumuzu.
Evet. Tamam. Gagasının yardımıyla gagası neden o kadar şey anladım.
İz yaptı hocam.
Tamam arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak görelim. Maşallah maşallah. Şu renklerin güzelliğine bak. Kafası siyah olanlar
Personat diyorlar ona. Green personat.
green personat. Peki beyaz olanlar var mesela. Bak kameranın tam ortasında albino gibi duran.
Şimdi ona PF diyorlar. Sable PF diyorlar. Çünkü onun üstü kılçıklı. Kılçıklı olduğu zaman PF diyorlar. Sırtını görseydim daha iyi anlamış olurdum ben.
Anladım.
Şu maviler, bak mavi kafası beyazlar blue opaline.
Mavi. Evet. Maşallah. Başka?
Blue opaline.
Başka şu mavi.
Şu blue personat. Kafası şey oldu mu personat diyorlar. Siyah oldu mu?
Siyah olan.
Bak siyahın sol tarafındaki, şu ortadaki, tam ortadaki o da parblue.
Ortadaki. Evet.
Bizim en değerli <clears throat> kuşlarımızdan bir tanesi, evet.
En değerlisi bu mu? Evet.
Az önce o parblue blue neredeydi o? Blue opaline. 5000'e aldığım dediğimin kardeşi az önce ki görüntülerde olan blue oydu 5000 TL'ye.
Evet. Peki bunun dişi erkek ayrımı nasıl yapılıyor?
Hocam şöyle bakın şimdi. Kuyruğu kapalı olan iki tane bak orada green personat var. Şu anda tam kaçtı.
Evet. Turuncu ikisi. Onlar evet.
Şimdi bak sağdaki dişi, soldaki erkek.
Neye göre?
Kuyruğun biri yelpaze gibi açmış, biri sivriydi. Bak mesela şu anda soldaki şu erkek.
Evet. Evet.
Bir de şuradan ayak yapılarından da anlıyoruz. Bir de çatılarını şöyle elimizle kontrol ediyoruz. Çatısı açık olan 4 aylığı geçtiyse eğer çatısı açık olan dişi olmuş oluyor yani.
Dişi. Dişi. Ha, bu öğrenmiş oldum. Burada resmen var ya çizgi film gibi.
Evet.
Bakın hepsi elle yapma gibi ya.
Evet.
Maşallah hepsi birbirinden güzel. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir bak. Öyle hello cello değil ha. Bayağı da bir emek var bunda.
Evet, evet.
Ama benim yapabileceğim bir şey değilmiş ya. Ben iki tane horoza bakamıyorum. Bir de gelip bunu yapmaya çalışıyorum.
Bunlara el bebek gül bebek bakmaz iseniz bunlar size hemen olumsuz bir şekilde, hastalık bir şekilde geri, evet, dönüyor.
Karşılığını veriyor.
Cumali kardeş bir şey soracağım.
Evet hocam.
Yani konu arası değil de şurada bir liste var. Eğer yani Beşiktaş Galatasaray olayı değil. Sen bildiğim kadarıyla ressam da değilsin.
Evet. Evet.
Üstünde değişik değişik iddia rakamları gibi bir şey var.
Evet.
Tarihler var. Bunlar ne anlama geliyor bak. Benim karneme benziyor. Bak iyi, orta, kötü, iyi, orta, kötü. Benim karneye benzemiş pardon.
Evet.
Ege'nin karnesi de çaktırmayayım.
<laughs>
Yalnız bak buradan yuva, ha Yuvano.
Şimdi hocam şöyle söyleyeyim. Türkiye'de ilk defa sizin kanalınızda bir de benim kanalımda bu bilgiyi vereceğim. Başka kimse yapıyor mu yapmıyor mu ben görmedim. Bunun fikri tamamen bana ait. Patenti bana ait. Bunun adı, bu tablonun adı kümes takip tablosu. Şimdi bu daha bitmedi. Bu profesyonelce olacak. Bunun büyüğünü ben şuraya asacağım. Şimdi benim damıma, kümesime gelen misafir kümes takip tablosunu gördüğünde neyle karşılaşacak?
Evet.
Diyecek ki bu adamın yavru takip, ya yavru adet ortalaması 3, 4, 5 onu görecek. Yani bu ne demek? Anaç başı yavru adet ortalaması demek. Bir sezonda bir çift anaç toplamda kaç tane yavru kaç defada almış onu görecek. Yani bu şu demek, açıklayacak olursam bir anaç 3 sezon, işte bir sezonda 3 adet, özür dilerim.
Önemli mi?
Bir anaç bir sezonda kaç defa yavrulamış? Örnek veriyorum 3 parti yavrulamış. 3 parti sonucunda toplamda 10 tane yavru almış. Ne yapacağız? Onu 3'e böleceğiz. Yavru adet sayı ortalamamız çıkacak. 3.3 diye çıkacak. Ne demek istediğimi anladın.
Anladım.
Dolayısıyla hatta benim anacımı alan, satın alan bir şahıs, örnek veriyorum 2 numaralı yuvanın anacını satın alacak. Gelecek buraya bakacak. Demiş ki yavru adedi kaçmış? İşte 1'e düşmüş. Anaç performansını görecek. Kötü, kötü. Diyecek ki Cumali ben bunu alamam.
Tamam, evet.
Hem izleyici hem müşterileri kandırmamış oluyoruz. Hem müşterilerimiz neyi aldığını görüyor.
Biliyorum.
Şimdi sen müşterisin, bunu alırsın.
İyi iyi istiyorum evet.
Evet. Buna evet.
Çünkü yavru adet 4 olsun. İyi iyi. Ama benim gönlüm burada.
Evet. Evet. Bak ne demişim?
5.
5 tane. He. Diyecek ki tamam ben 5 numaralıyı almam lazım.
Evet. 5 numara yuvayı.
Hem 5 adet yavru yapmış, hem anaç bakım performansı iyi.
Hem evet iyi.
Ya,
Peki şöyle bir bakayım. Hem iyi hem kötü olan bir şey var. Bunu açıklayabilir miyiz?
şimdi hemen şimdi o bir yukarı gel hocam.
10 numaralı yuvayı.
Yukarı göstereyim. Bakın burada ilk hafta demişim. Şimdi bütün anaçlarımız genelde yavrularına ilk hafta çok iyi bakarlar. Güzel hani, çünkü sen nasıl bir araba alıyorsun, arabanın her tarafına cincik Çok güzel bakıyorsun.
Evet. Biliyorsun.
Ama araba 2 sene 3 sene geçtikten sonra çizilse dahi aman diyorsun.
Aa, umurunda.
Heh.
Evet.
Biz de bunu ikiye böldük. Dedik ki ilk hafta iyi. Genelde bakın. Genelde hep iyi, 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 iyi.
Evet, iyi.
Genelde hep iyi. Kötüler ikinci haftadan sonra çıkıyor. Bakın iyiymiş, orta olmuş. Kötü olmuş, orta olmuş. Kötü olmuş, kötü olmuş, kötü olmuş, orta olmuş.
Evet.
Dolayısıyla hem ilk hafta hem ilk haftadan sonra, yani ikinci hafta ve sonrası anaçlarımıza, yavrularımıza iyi bakan anaçları tercih etmeliyiz. Toparlayacak olursak müşteri buraya geldiğinde, daha bu bitmedi hocam. Şurada bizim yavru kümes ortalamamız olacak. Yani bu ne demek? Toplamda kaç tane yuva var? Atıyorum, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane anacımız yavru yapmış bu sezon. 23 tane anaç burada görüyorsunuz, adetler var. Adedi toplayacağız. Yavru, pardon,
Kümes sayısına böyle bir şey.
kümes sayısına böldüğümüzde bizim ortalamamız çıkacak. Şu anda benim ortalamam 2.6. İyi mi diyeceksiniz?
İyi mi?
Kesinlikle değil.
Kaç olması lazım?
3, yani kabul edilebilir 3, 3'ün üstü başarıdır. Niye ben 2 bu kadar az? Onu söyleyeyim. Ben bu hayvanları biliyorsun bu sezon yeni aldım. Kilis'ten aldım. Kümesimize alışmadılar. Ama bu sezondan sonra hedefim 3'ün üstü. 4 de olabilir, 5 de olabilir. Yani 3'ün üstü olacağını iddia ediyorum. Çünkü gerçekten güzel baktığımı, profesyonelce baktığımı düşünüyorum. Dediğim gibi kümes takip tablosu olmazsa olmazımızdır. Eğer bu tabloyu kullanan insanlar varsa o kümesten o adam hem dürüsttür, o adamın hayvanları alınır diyorum.
Dostlar aşırı gürültüden biraz rahatsız olur gibi oldum çünkü sormam gereken bir şey var.
Evet. Evet.
Cumali hocamıza bunların bakımı ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Nasıl bakacağız? Yani ben bundan bir çift sahiplendim. Bunun bakımı nasıl olacak? Nelere dikkat etmem lazım? Ne yapmamam lazım?
Süpersiniz hocam. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Az önce size bir cümle kurdum. Bunlar normalde dışarı hayattan, yabani hayattan buraya alıntı. Yani buraya alınmış, kafeslere konulmuş hayvanlar. Vitamin, mineralleri mesela tavukta bunu tolerize edebilirsin. Güvercinde bunları tolerize edebilirsin. Ama bu hayvanlara sen bir hafta istediklerini verme, istediği vitamin, mineral ihtiyacını karşılama, sana hastalık olarak veya yavru ölümü olarak geri dönecektir. Bunu önlemek için de kesinlikle ve kesinlikle bir sizin vitamin, probiyotik, mineral takviye çizelgeniz, cetveliniz olması lazım. Yani örnek veriyorum, pazartesi günü vitamin verdik, çarşamba günü probiyotik verdik, atıyorum cumartesi de mineralini verdik diyeceğiz. Haftada en az 2 defa mamasını vereceğiz. En az 4 çeşit karışık yemini vereceğiz. Siz kendiniz de yem yapabilirsiniz, mama yapabilirsiniz. Biz bunu önermiyoruz. Profesyonel bir üreticiden, bir firmadan, az önce Beautiful Food'da olduğu gibi Beautiful Food'dan veya bunun muadillerinden mama alabilirsiniz.
Temizlik, kesinlikle temizlik çok önemli. Dezenfektan çok önemli. Haftada bir kez bunu bütün hayvanlarda yapmamız lazım ama gene de ben vurgulamak istiyorum. Dezenfektanını yapacağız. Kesinlikle tozlu bir ortam olmayacak. Ben burada tozu minimalize ettim. Elbette ki daha tozumuz var. Bunu da ne yapacağız? Az önce sen girişte gördün, ben fayans aldım.
Evet.
Doğru mu? Hatta şuradan göstermek istersen dostlarımıza göster.
Göstereyim mi? Evet.
Bakın dışarıda.
Şöyle göstereyim. Arkadaş yerde karo taşı gibi mermer.
Evet. Evet.
Valla bayağı da pahalı.
Şimdi biz bunu aldık. Alta sereceğiz. Biz burayı her gün süpürüp klorlu suyla, klor yani biliyorsun hipo, klorlu suyla paspasımızı çekeceğiz.
Evet.
Tozu minimalize ettiğimizde, vitamini, mineralini mamamızı verdiğimizde gerçekten süper bereketli bir üretim. Herkese tavsiye ediyorum. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Lakin şu anda paylaşımım yok. Sezon başında isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olurum.
Evet.
Anlatacaklarım bu kadar.
Evet, o zaman kapanışı sen yap.
Kendi reklamımı yapayım o zaman.
Tabii ki.
Tamam. Hocam, öncelikle seni 3 yıldır tanıyorum. İlk başta senin reklamını yapayım. 3 yıldır tanıyorum. İlk konuştuğumuz günü hatırlıyorsunuz. Daha benim 500 abonem vardı.
Evet. Evet.
Adamın da 10.000 abonesi vardı. Dedim bu adam benim telefonuma cevap vermez dedim. Niye dedim, onu da söyleyeyim. Ya o kadar YouTuber dostlarımıza yazdık, aradık. Hiç oralı olmadılar. Ben aradığımda sanki benim 1 milyon abonem var. Hocamızın 2 tane abonesi varmış gibi o kadar alçak gönüllü ki. Yani bunu hiç unutmam. Çok yardımcı oldu. Sanki benim gerçekten 1 milyon abonem varmış gibi bana hissettirdi. Bunun için kendisine desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz biriz. Hepimiz biriz. Ne zaman istersen gelebilirsin. Kapım sana her zaman açık.
Çok teşekkür ederim.
İstediğin konuda sana, senin istediğin konuda ben yardımcı olurum. Ama genelde hep sen bana oluyorsun. Bunun bilgisini verim.
Ben
Çok konuştum. Özür diliyorum dostlar. Ama ilgiyi, alakayı ve en önemlisi samimiyetiyle tüm övgüleri hak ettiğini düşünüyorum.
teşekkür ederim.
Ben Cumali Özayta, kanalımıza, daha doğrusu kümesime hoş geldiniz. Benim de bir kanalım var.
Teşekkür ederim.
Az da olsa bir takipçimiz var. Güzel kitlelere Halil Hocam'la birlikte hitap etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince sizlere güzel, bilgi dolu içerikler, eğlenceli dolu içerikler veriyoruz. Kanalımıza, her iki kanala abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın.